Yok, ben Allah razı olsun.
İyi görüşürüz. Allah razı olsun. Görüşürüz.
Çok sağ olun, çok var olun. Ne muradınız varsa onu versin.
Bu tarafa gelecek herhalde şöyle.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Başkanım buradayız.
Tamam arkadaşlar.
Teşekkür ederiz. Oyumuzu Cemal Gürsoy İlkokulu'nda eşim Büşra Nur Hanım, oğlum da bize eşlik ederek kullanmış olduk. İzmir'imiz için, ülkemiz için, demokrasimiz için seçimlerimiz hayırlı mübarek olsun inşallah. Hem başkanlık, Cumhurbaşkanlığı neticesi hem de yirmi sekizinci dönem yasama dönemindeki seçilecek milletvekillerimizin ülkemize ve milletimize hayırlı hizmetler yapmasını temenni ediyorum. Milletvekili adayımız Halil Polat Bey de bugün bize eşlik etti. İnşallah bugün demokrasi bayramı olarak neticelenecek. Ben seçimlere katılım gösteren, demokratik iradesini ortaya koyan ve büyük bir katılım bilinciyle bu bayramı güçlendiren tüm seçmenlerimize, İzmirli hemşehrilerimize, vatandaşlarımıza, gençlerimize, kadınlarımıza çok teşekkür ediyorum.